Herkese yeniden merhaba.
The battle is surely going to rage this weekend.
Avusturya Spielberg pistindeyiz.
Welcome to the Green Hills of Austria.
F bir Manager yirmi ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
The Red Bull Ring hosted its first Grand Prix in twenty fourteen, and it's been spectacular ever since.
Son yarış Büyük Britanya İngiltere Grand Prix'sinde beşinci olmuştuk. Güzel bir performans göstermiştik.
The Red Bull Ring is one hungry beast of a power track.
on puanı kapmıştık resmen.
Drivers face a steep climb up to turn three and a fast ride downhill through wide corners and straights thereafter.
Bakalım Avusturya'da nasıl bir mücadele bizi bekliyor.
There's plenty of opportunity to overtake here, especially with the help of three D R S zones. We're about halfway through the season now, and there's still plenty of time for everything to change.
Evet, Mick Schumacher ekranda.
All eyes are on the teams and how they tackle the rest of the year. Okay then, let's get to it.
Araçlarımızı piste çıkarttık. Derecelerini yapmaya başladılar. Ve Magnussen dokuzuncu sıra. Schumacher on dördüncü sıra. Şimdi on beş oldu. Bakalım geçen olacak mı? Belki Zhou geçer. Geçemedi şu anda. Ve evet. Çift araçla Q ikiye kaldık. Şimdi Q ikide yeniden piste çıkartıyoruz araçları. Az da olsa yine bir trafiğe yakalandık. Bakalım kaçıncı olacak? Schumacher sıfır nokta dokuz ile on üç oldu. yedinciye yükseliyor Magnussen. Schumacher eleniyor. Ama yine de bir saniyenin altına indirdi farkı. Güzel bir derece yaptı. dokuzunculuğa düştü. onuncu ve Q üç. Q üçe kalıyoruz Kevin Magnussen ile. Bakalım Q üçte kaçıncı olacağız? Derecemizi yapmaya başladık.
Şimdi çizgiyi geçtik. dokuzuncu sıra geldi. Bakalım Gasly geçecek mi bizi derken geçiyor. onuncu sıradan başlayacağız yarışa. Leclerc, Ferrari'ler ilk iki cebe aldı. Güzel bir yarış bizi bekliyor. Sainz'ın da grid cezası varmış.
Tension continues to build here as race day begins.
Haas proved quite resourceful during qualifying. That puts them in a very good position to make the most of this race start. Not a great performance from Alfa Romeo during qualifying. However, anything can happen during the race. Let's see if they can push on and get a good result. The weather is very overcast here, and teams are staring at the sky watching for the first sign of rain. Strategies might have to be quite flexible going into today's race.
And this is the moment where it all comes together. So prepare for another thrilling race here at the Austrian Grand Prix. A somewhat overcast day for the drivers who've now taken position on the grid.
Herkes gridde şu anda.
There we see Kevin Magnussen.
Magnussen görüntüde.
They're in the front half of the pack, so there's plenty of potential for them. And it's Schumacher as the second driver today. They're in the back half of the pack, so they'll need to work hard if they want a podium finish.
on ve on beş başlayacağız.
Everything's been building to this. The crowd are ready, the cars are ready. It's the Austrian Grand Prix. And it's lights out and away we go.
Işıklar yandı. Sönmesiyle Spielberg'de start verildi. Schumacher'in aracındayız. Magnussen Hamilton'ı geçti ön tarafta şu anda. Schumacher de yerini koruyarak başladı.
Okay, good job, Kev. That's one.
Is that a new race position for Haas? We can take a look now. All eyes on Kevin Magnussen here.
Bakalım nasıl geçmiş Hamilton'ı burada içeriden atağını yapıp geçiyor.
Gaining a position there can make it look so easy.
Önünde de bir AlphaTauri var.
The driver's team there cheering.
Takımda da heyecan had safhada. Son yarıştan sonra, beşincilikten sonra umutlar arttı.
Üçüncü turdayız. Sarı bayraklar var. Evet. Orada Alonso spin atmış. Alonso bir sıra daha kazandık.
Sounds like we've had a spin. Let's have a look. Now watch this. Here's Alonso's car.
Orada aracın arkasını kaybediyor.
Oh dear, oh dear, oh dear.
Çakıl havuzuna saplanıyor.
The car's just gone.
Magnussen de yedinciliğe yükseldi. Şimdi sekiz oldu. Gasly geçti onu. Hamilton, Gasly, Bottas,
AlphaTauri gained a place.
Ocon birbirine çok yakın isimler. Hamilton da şimdi geçti bizi. dokuzuncu sıra tekrardan.
Mercedes moved up a place.
Şimdi içeriden bir bakış attık ama geçiş olmadı. Bir kaza oldu. Norris, Tsunoda. Tsunoda ceza aldı bu arada.
Sounds like a few cars have crashed. Let's take a closer look.
Hemen kazaya bir göz atalım.
Watch this. We're looking at Lando Norris.
İki McLaren'in arkasında AlphaTauri frenleyemiyor ve ön kanadını parçalayıp pist dışına savruluyorlar.
That's a big smash.
onuncu sıraya düştü Magnussen.
An excellent move by Haas to gain a few places. Here's the replay. All eyes on Kevin Magnussen here.
Magnussen burada iki sıra birden kazanıyor. Bu beş araç arasında büyük bir rekabet olacak gibi duruyor. Herkes sırayla birbirini geçecek sanki. Yine sarı bayraklar var. Schumacher on altıncılığa geriledi bu arada. Dışarı taşıyor. Schumacher dışarı taştı.
Oh, they've gone wide. Let's see what's happened there.
yedinci viraj tekrarını seyrediyoruz.
Right, watch this. There's Schumacher. They're forced wide, and they won't be happy at
İşte burada dışarıda köprülerin üstünden tekrardan piste geri döndü ve bu kötü oldu. İki Williams'a da geçilmiş. Hamilton, Ocon, Bottas, Gasly. Şimdi içeriden Bottas'a bir atak. Geride bıraktık ama direniyor. İçeriden direndi Bottas. Yerini korudu.
Şimdi yeniden D R S alacağız. Bottas Ocon'u geride bırakıyor. Şimdi Bottas savunmasız. Ocon Bottas'ı geçiyor. Hamilton bize atak yaptı. İçeriden yerimizi korumaya çalıştık ve şimdilik koruyoruz. Ocon'u geride bıraktık. yedinci sıra. Bottas var önümüzde.
Haas with an overtake there.
İçeriden şimdi bakış attı ama yeterince yer yoktu. Şimdi start finish düzlüğünde altıncılığa yükseldik. on ikinci tura geldik. Bu sefer de Bottas geçiyor. Ocon geçti. Gerçekten sırayla herkes birbirini geçiyor. Bir geçiş şöleni yaşanıyor.
Is that a lockup? We can take a look now. Taking a look again, it involves Sebastian Vettel. Well, they've locked up. They won't have been happy.
Pistin dışına taşmış.
There's been a crash.
Ve Alonso üçüncü virajda kaza yaptı.
Let's take a look at the replay. Okay, so there we have the Alpine. Clearly, something went very, very wrong.
Alonso bariyerlere çarpıyor. Kanadını parçaladı. Şampiyonadaki ana rakiplerimizden biri Magnussen'in sürücülerde özellikle gerilerde kalması Alonso'nun gayet iyi. Alonso da yeniden pitte. Şimdi D R S ile Bottas'ı yeniden geride bıraktık. Schumacher on beşe kadar çıktı.
That's a good overtake from Alpine.
Ocon'a karşı yerimizi korumayı şimdilik başardık.
Haas with an overtake.
It's a race position gained for Mercedes.
İki sürücüye birden geçildik ama yerimizi korumaya çalışıyoruz. Dışarıdan üç araç yan yana geldik neredeyse. Çok heyecanlı anlar. Ocon'u geride bıraktık şimdi. Bottas, Hamilton uzun bir aradan sonra altıncılığa yükseldi.
Haas with an overtake there.
İki aracın arasından çok güzel bir şekilde sıyrıldık. Altıncılığa yükseliyoruz yeniden.
Is that a new race position for Haas?
Hamilton yeniden geçiyor bizi. Bottas da atak yaptı. Onunculukla altıncılık arasında gidip geleceğiz gibi duruyor yarış boyunca. Sürücü hataları oldukça önemli bir etken olacak. Şimdi D R S'yi açtık ama geçemedik. Yeniden geliyoruz ve kapatıyor önümüzü. Bottas iyi savunma yaptı. Hamilton da şimdi Bottas atak yaptı. Bottas'ı geçtik ama bu sefer de önümüzde Hamilton var. Gerçekten atak manyağı olduk. Perez bitti. Önümüzde dönüyor Perez. Ve bir kaza daha var. Schumacher'de bir sıkıntı yok. Şu anda Sainz.
Let's have a look.
Sainz kaza yapmış.
Okay, here's the Ferrari.
O da Russell arkadan çarpıyor.
Oh no!
İkisi birden pistin dışına taştı.
And there's the crash.
Çakıl havuzunda ikisine birden de yaklaşmış oluyoruz. Biraz daha ve pite girdiler. Şu anda beşinci sıraya yükselmiş olduk. Ocon çok çılgınca bir atak yaptı ve iki sıra birden kazandı. Biz de Hamilton'ı geride bıraktık.
Schumacher de on ikinci sıraya yükseldi.
There's contact! It's chaos on the track. Let's see what happened there.
Yine bir kaza var.
Now watch this. Here's Alonso's car.
Aston Martin, Red Bull, Alpine. Burada lastik lastiğe bir mücadele ve iki araç da pistin dışında.
Look at that! They've run wide!
Hamilton da virajın dışına taşıyor.
Here's the replay. Now, just watch the Mercedes here.
Hamilton'ın yaptığı hatalar bizim için önemli.
They've taken that far too wide.
Burada geride kalmış. Ve Magnussen, Magnussen çok önemli hata yapıyor. Çok kritik, kritik bir zamanda hata yaptı.
They've gone wide!
Çok kötü oldu bu bizim için. Zaten pit stop'a gelecektik. Kazandığı saniyeleri orada bıraktı. Bu yarışın sonunu kesinlikle etkileyecek. Sert hamurlara geçiyoruz. Ve Bottas'ın arkasında hemen dönüyor. Bir saniye arkasında. Bu çok kötü oldu. Şimdi Bottas'ı geçerek ilk ona tekrardan girmiş oldu.
Haas with an overtake.
Yine kazalar var. Orada bir Ferrari vardı. Sainz sanki. Schumacher bakalım ona yetişebilecek mi?
Was that a crash? Multiple cars, I think. We can take a look now.
Schumacher de daha pit stop yapmadı henüz.
Okay, here's the Ferrari.
Ferrari'yi görüyoruz. Pistin dışına gidiyor ve Alfa Romeo ile çarpışıyor.
Oh no! And there's the crash.
Piste dönerken çakıl havuzundan kurtulmaya çalışırken Alfa Romeo ile çarpıştı.
Mark my words, there'll be questions. Sounds like someone's locked up.
Zhou pite geliyor. Sainz da zaman kaybetti. Bakalım Schumacher işine yarayacak mı bu kayıplar? İkisini birden Schumacher geride bırakıp onunculuğa yükseldi ama bir pit stop daha yapacak. Magnussen de şimdi Bottas'ı geride bırakıp sekizinciliğe yükseliyor. Russell'la aramızda on altı on yedi saniye fark var. Bir pit stop daha yapabilirler.
Looks like that was a position gained for Alfa Romeo.
Şimdi start finish düzlüğünde tekrardan Bottas'a verdiğimiz yeri geri alıyoruz. Bottas yeniden bir atak yaptı ama geçemedi. Bakalım bu düzlükte geçecek mi?
Look at the replay. Watch this.
Magnussen yerini korudu.
There's Leclerc.
İki Ferrari'den birisi burada kötü fren yapıyor.
They've lost it. They've locked up.
Dışarı taştı. Sainz on altıncılığa kadar düştü. Gerçekten bugün çok acemice kullanıyor. Öndeki sürücülerin pit stopunu bekliyoruz. kırk birinci turdayız ve D R S ile uzadı Bottas.
Alfa Romeo just moved up a place.
Bu sefer de biz Bottas'a atak yaptık. Start finish düzlüğünde geçtik. Atak sırası onda artık. Sırayla olur hale geldi bu iş ve aynen de öyle oldu. Şimdi de biz atak yapıyoruz. Bir turda iki üç kere birbirimizi geçiyoruz. Oyundaki bu da ilginç bir saçmalık adeta.
And McLaren with a great overtake.
Verstappen, Ocon pitte, Gasly, Hamilton. Russell yoluna devam etti. Şimdi bakalım hangilerini geçeceğiz. Şu anda hepsini geçtik gibi ama altıncı sıradayız.
A position gained for Alfa Romeo.
Bottas'a tekrardan geçildik. Şimdi yaklaşıyoruz. İçeriği kapattı. beşinci sırada güzel bir şekilde götürüyoruz yarışı. Ve Mick Schumacher de pite girdi artık. Şu anda orta hamurlara geçti. on beşinci sırada dönecek gibi duruyor. Magnussen altıncı sırada götürüyor yarışı.
I think someone's run wide.
Russell'la on iki saniye fark var arada.
Let's have a look. Now we see Valtteri Bottas. They're forced wide, and there we can see them slide off.
Ve Bottas orada pistin dışına taşıyor.
Ve Magnussen yine blokaj yaptı.
He's locked up and gone straight on.
Yine geriye düştü. Sıra kaybetti. İşte bu kötü oldu.
Let's see what happened there. Now here we see Max Verstappen. That lockup could have cost them dearly.
İşte burada Verstappen de. Verstappen de burada blokaj yapıp zaman kaybediyor.
Oh, big lockup there.
Ve sekizinci sıraya düştük. Hamilton da sıkıştırıyor bizi. Pit stop'tan önceki blokajını yapmasaydı, pistin dışına taşmasaydı Magnussen pit stop'tan daha güzel bir yerde dönebilirdi. Şimdi ancak yedinci olabiliriz en fazla.
Is that a new race position for Haas?
Kaç puan alırsak bizim için kârdır tabii ki ama neden daha yüksek puanlar almayalım? Şimdi Mercedes'i de orada içeriden ge-, dışarıdan geçmeye çalıştık ama başarılı olamadık. altmışıncı turdayız. D R S treninden koptuk. onuncu sırada Sainz var. Schumacher on üç götürüyor. Artık en fazla dokuzuncu oluruz. Öndekiler çünkü sürekli birbirinden D R S alarak ilerliyorlar. altmış sekizinci turdayız. yedi saniye, yedi buçuk saniye fark yaptılar. Burada bir tur bindirmek isteyen araç vardı sanki. Ve artık son turdayız. Perez ve Leclerc yarışı tamamladılar. Perez galibiyeti alıyor.
Perez has crossed the line first.
Arkamızda Sainz de tamamladı yarışı. Bir tur geriden geldiği için. Ve dokuzuncu olarak yarışı tamamlamak üzere ilerliyoruz.
Checkered flag, Mick, checkered flag.
I'm very sorry about that.
iki puan alacağız. İki kere blokaj yaptı Magnussen. Yapmış olmasaydı gerçekten bugün ilk altıda yedide yer bulabilirdi çok rahat.
Checkered flag.
Çizgiyi geçtik ve yarış tamamlanıyor.
Few more points. That's P nine.
iki puan daha alıyoruz.
Move slow.
Alonso'dan sürücülerde iki puan daha uzaklaştık.
Kevin Magnussen showing us how it's done. A great result.
onuncu başlayıp dokuzuncu bitirdi. iki puanı cebine koydu. Bottas iki puan fark açtı. Pierre Gasly beşinci bitirerek AlphaTauri'ye takımlarda güzel puan kazandırdı. otuz beş kırk dokuz oldu. Pierre Gasly Alonso'ya yetişti. Takımlarda ise yerimizi korumayı başardık. iki puan farkı düşmüş oldu. elli altı elli dört. Bakalım Alpine'le mücadelemiz nasıl sonlanacak? Çok güzel sponsorluk parası aldık. dört nokta iki milyon. Alexander Albon'u her ihtimale karşı incelemeye almıştık. Bir regülasyon değişikliği var. Buna red oyu vereceğiz. Puanlama sistemi ile alakalı. Pole pozisyonuna puan veriyorlar. Son yarışta iki kat puan diyorlar. Buna hayır diyeceğiz. Bakalım diğer takımlar ne diyecek. F bir okul davetine de katılalım. Meteoroloji merkezi yükseltildi. Personel merkezi yükseltme tamam. Şimdi yeni ön kanatta üretildi. Otomobillerimize takalım.
Ve kabul ediliyor. Karar oyu kabul dedi. beşe beş bir karar var ama kabul edilmiş. Magnussen'in de gelişim puanı var. Kontrole verebiliriz. Öyle yaptık. Artık bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.